Mustafa Hoca'nın ben kötü niyetli olduğunu düşünüyorum Ahmet. Videoyu atarken zaten kalkıp, bakın ben yeni gelenler için burayı tekrardan söyleyeceğim. Zaten belki bu kısmı paylaşırım, daha iyi olur. Ben Mustafa'nın samimi bir niyetle öyle bir video yaptığını düşünmüyorum. Videoyu atar atmaz zaten böyle cehalet görülmedi diye tweet atıyor. Aşağı beni çağırıp özür dilemen gerekiyor, dürüstlük bunu gerektirir diye yazıyor. Ben videonun altına gelip diyorum ki bak ben zaten akşam canlı yayında sana cevap vereceğim diyorum. Bana gelmiş diyor ki sen bugün bittin artık toparlayamazsın diye kışkırtıcı yorumlar atıyor. Sonrasında Twitter'da da bana şey diyor. Anlıyorum, iki gün uğraştığım videoyu elemanın biri geldi iki saate içinden geçti. Hazmetmesi zordur ama geçer inşallah tarzda bir üslup kullanıyor. Ve videoda yapmış olduğu yalanlar var. Videonun girişinde zaten tekrardan açmayacağım. Videonun girişinde arkadaş diyor ki İslamiyet sen diyor, ben şey diyorum ya, İslamiyet'ten önce de cahiliye Araplarında da başörtüsü köle hür ayrımı için kullanılıyordu. Bana kalkmış diyor ki İslamiyet diyor Allah'ın gönderdiği ilk dindir. Adem'den beri, ilk insanlardan beri vardır. Muhammed Peygamberle başlamadı falan diyor. Ha sanki ben bunu bilmiyorum da kendisi bana öğretiyor gibi bir retorik yapıyor. Şimdi <clears throat> İslamiyet derken yüz insandan doksan dokuzu benim burada İslamiyet'ten derken kastımın peygamberin getirmiş olduğu şeriat olduğunu anlıyor. Anlamayan o bir tane süper zeka var, o da kendisi. Videonun devamında diyor ki Hubeyb'in atmış olduğu kaynaklar kendi kendisini yalanlıyor diyor. Benim atmış olduğum kaynağın girişinde şöyle bir ifade geçiyor. Diyor ki Kur'an ve sünnette köle ve cariyenin tesettürü hakkında bir ayrım yapılmamıştır diyor. Tamam mı? Buna baz alarak diyor ki ha bak diyor peygamber diyor e, sahabeler diyor şey yapmamış. Köle ve cariye arasında bir ayrım yapmamış diyor. atmış olduğu metinin devamını devamını bilerek göstermiyor kendisi. Amacı çünkü beni yalancı çıkartacak ya. Hani beni sahtekar konumuna çıkartacak ya arkadaş. Bu saf kötülüktür bu arada. Bu yaptığı hareket tamamen saf kötülüktür. Devamını söylemiyor. Devamında aşağılara indiğimizde şunlar yazıyor. Diyor ki Cumhur ulemaya göre cariyenin göğsü avret değildir. Göğsü görünebilir. Şafii mezhebine göre ve diğer bazı mezheplere göre cariye göğsü açık, saçı açık sokakta dolaşabilir. Ee, ve bununla alakalı mezhepteki fetvalardan bahsediliyor. Ve bunların hepsinin de Hazreti Ömer'in cariyenin başını açtığı olayını referans alıyor. Geleneksel fıkıh. Tamam mı? Geleneksel fıkıh tamamen bunları referans alıyor. Kendisi buna rağmen diyor ki hayır bak böyle anlaşılmamıştır demek için bak diyor Kur'an ve sünnette ayrım yapılmamıştır yazıyor diyor. E devamını oku. Ben o metni okumadım mı zannediyorsun? O metni okumasam niye atayım oraya? Sonra da diyor ki orada referans alınan olay neydi? Hazreti Ömer, Hazreti Ömer'in cariyenin başını açmasıydı. O hadisin beş altı tane farklı varyantı var. Oradaki farklı varyantlardan birinde cilbap kelimesi, yani cilbapla alakalı olduğu geçiyor. Aslında direkt cilbap kelimesi de geçmiyor. Diyor ki işte efendim orada işte Hazreti Ömer cariyenin saçını değil aslında cilbabını kaldırdı diyor. Halbuki hadisin metninde ra'sik ifadesi geçiyor. Ra's, baş kelimesi geçiyor. Cariyenin başını açtı ifadesi geçiyor.
Kendisi bu hadisi yumuşatmak için diyor ki Hazreti Ömer işte sadece cilbabını açtı, başörtüsünü açmadı falan diyor. Eğer öyle bir durum olsa cumhur ulema kalkıp da böyle bir fetva vermez kardeşim. Yani kendisi sadece tevil ederek olayı kurtarmaya çalışıyor ve beni haksız duruma düşürmek istiyor bu noktada. Agah slow moda vereceğim. iki dakika sabret. Ve devamında şunu söylüyor. Peygamber diyor cariyelere örtünmeyi emrettiği alakalı rivayetler var diyor. Örtünmeyi emretti dediği gö- şeyi pardon söyleyemedim. Örtünmeyi emretti diye göstermiş olduğu rivayette de şu geçiyor. Peygamber buluğa yani yetişkinliğe ulaşmış olan iki tane cariye için Hazreti Ayşe'ye kendi izarını verdi diyor. İzarını verdi, bunlarla başını örttüler yazmıyor. Bu örtüyle ne yapıldı? Yani mahrem bölgeler mi kapatıldı yoksa saçlarını mı kapattırdı? Bu bilinmiyor. Zaten bu sabit bir şey olsa peygamberin köle kadınlara, cariye kadınlara başörtüsünü emrettiği alakalı sabit bir rivayet olsa ehl-i sünnetin cumhuru da kalkıp şunu söylemez sana. Cariye başını açabilir diye fetva vermez. Veremez. Hani veren de tek tük çıkar. Bütün ehl-i sünnet uleması bu böyledir diye ittifak edemez yani. Adam ehl-i sünneti resmen inkar ediyor. Resmen onu inkar ediyor. Ve video boyunca baştan sona kadar işte cahil, cehalet, bak bu ne kadar salakça, bu ne kadar cehaletçe falan bu tarz imalarda bulunuyor yani. <clears throat> Videoda başka bir itirazı yoktu zaten kendisinin. Videonun devamında da şunu söylüyor kendisi. İşte bu benim kalple alakalı vermiş olduğum bir örnek vardı. Gülecek diyor, kendisi de zor tutuyor diyor. Oğlum ben sizin kendi iddianızın saçmalığına gülüyorum orada. Kendi çıkarımınızın saçmalığına gülüyorum ve onu söylüyorum yani. Sonra da video, sonra da şey yapıyor işte Twitter'da, ben Hubeyb'i gömdüm, rezil ettim, içinden geçtim falan filan. Orada da bir sürü şey var zaten. Hani bizim kafadan olsun da ne olursa olsun diyen bir sürü gelenekçi tayfa var. Gidiyorlar beğeniyorlar yani bu yorumları. Adam bazısı bana hakaret ediyor, hakaret edilen yorum beğeniyorlar yani. Enteresan bir şey. Arkadaşım başka bir şey yok. Mustafa Solmaz'ın bana şu anda yapmış olduğu reddiye geçersiz. Çarpıtma yapıyor. Kaynakları zaten göstermiştim. İsteyenler atmış olduğum belgelere bakabilirler. Orada da geçiyor. Ama şunu son bir kez daha vurgulamak istiyorum. Şu kısmı son bir kez daha göster. Arkadaş kalkıp ikide bir şey diyor diyor. Bakın buradaki rivayeti okuyun. Altını çizdiğim yeri okuyun. Hani kendisi diyor ya Hazreti Ömer işte cariyenin saçını açmadı falan. Al buyur. Enes bin Malik'e de geçiyor. Sahtekar olan kim şu anda? Yalancılık yapan kim şu anda? Yalan söyleyen kim? Al bu da benim attığım belgede geçiyor. Ne diyor? Hazreti Ömer'in cariyeleri başı açık bir şeyle bize hizmet ederdi. Hazreti Ömer göğüslerine vururdu. Al. Buyur. Başka bir şey ister misin? Hani hazmetmesi zordur inşallah geçer diyorsun ya. Canın acıdı mı abisi şu anda? Canın acıyor mu şu anda bunu görünce? Süper zeka. Bu elemanın bir daha adını yazan olursa engelleyin direkt. Engelleyin. Engelleyin direkt, yani ciddi söylüyorum. yirmi dört saatlik engel atın.